Ben daha önce neler, neler demişim adlı videoyu izliyoruz.
Ha.
Evet.
Sesi ha, ben kapatmışım.
Kanıma
Kanıma.
kadar istesen de nafile.
Nafile.
Telafide.
Değil mi işte?
Cemheri beş kişiyle bizi hostamış. Stream.
Ne oldu?
Bir saniye. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Allah.
Ne oldu ki?
Kapı mı çaldı?
Yo. Du- duyardık.
Neyse hadi Mete, e, profesyonel bir yayıncı olarak hemen yayının kontrolünü alsana kanka.
Please make me more like me freak. mister Sexo Beat makes me dance, make me up, make me down, please make me move like you beat.
Yeah. Uh-oh, uh-oh.
mister Sexo Beat.
İşte
Din diye sorman, geçme avazımı duyman etme böyle.
Evet.
Mete'yi attılar.
Mete'yi kim attı lan?
Kim attı lan?
Kim attı Mete'yi?
Oha, Google, Google Mete'yi attı Savaş.
Yar yar, fistanı golalı yar. Ya. Ağlar
Hocam birazcık kafam kaldırmıyor. Birazcık daha şey yapalım mı? En azından Mete şarkı söylemez mesela. Öyle de güzel.
Atma lan bak ağzına vuracağım ha.
Tamam çalma sen de, çaldım bir kere.
Niye çalaysın şerefsiz?
Şerefsiz mü? Evet dur bakalım izleyelim videoyu. Stream Alerts, Mobot, kim onlar? Diğer üçü falan diyor.
Hadi ayıp değil.
Kanka bunu niye koydun ki burada? Şaka, o anlık bir şakaydı. Zorba olmuşum ya. Bir dakika bilgisayar kastı.
Hadi.
Bilgisayar kastı bir saniye.
Allah belanızı vermesin. Girin hadi be.
Bora yapacağın işi sikeyim Bora.
Bilgisayar kastı kanka.
Al A W P'mi al bir dahaki el verirsin. Geri zekalı Bora.
Evet Yağmur Doğan'ı.
Hadi.
Yağmur duası nasıl ediliyor? Benim dediklerimi tekrar edeceksiniz. Yerlilerin ettiği gibi etmemiz lazım çünkü.
Tamam.
Mataramasuko, Mataramasuko.
Mataramasuko, Mataramasuko.
Bu yağmurlu günleri bize gösteriko.
Bu yağmur.
Gözlerimdeki endişeyi görüyorsunuz mu lan bunları izlerken? Abi endişeyle bakıyorum, farkında mısınız?
Bu ne oğlum harbi ya.
Allah çarpsın bak, endişeli gözlerle bakıyorum yani. Birisi yorum yapmış tamam mı? O kadar önyargılıyım ki yani gidip önyargımı kırayım bile yapamıyorum. O kadar önyargılıyım yani. O kadar itici buluyorum demiş. Hani şimdi bakıyorum. Allah'ım affetsin ya.
Günlerimize gösteriko.
Mataraba suko, mataraba suko.
Vatarava suko.
Amına koydum, fırtına kopuyor, ne söylüyorsun?
Gel değirmeni dönerko. Hebelebe hübe, hebelebe hübe, hebelebe hübe, hebelebe hübe, hebelebe hübe, hebelebe hübe, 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 hebelebe hübe, hebelebe hübe.
Bu ne oğlum harbi?
Hübe.
İşte seçilmiş yani ilk bir milyonda sonuçta.
Abi ben çöpleri falan Toplar mıyım hastanede, ne diyorsun?
Tebrikler.
Tıp hani oradan bir bağlantı.
E bunda yazı yok.
Kardeşim sen, E, tıp bölümüne anca hasta olarak gidebilirsin.
Ha.
<laughs> Fakülteye anca hasta olarak gidebilirsin ya.
Şaka ya, tanıdık arkadaş ya.
Kaldı Samet, sendeyiz.
Adam tanıdık ya.
kırk saniyemiz kaldı. altı tane kablo var.
Sarı kablo yok demek. Sarı kablo
yok, sarı kablo yok. Çok seri ol.
Ee, bir tane mi sarı kablo var?
Sarı yok diyor.
ya ebenin sarı yok diyorum.
Sarı yok, sarı sarı yok. Samet abi Sarı yok.
otuz saniye.
Ee, numarasını sor abi.
Peki ben çıkıp
Ananı sikeyim, beni kaptı kaptı. Aa B D S M'ciler bunlar, ağzında yuvarlak top oluyor bunların. Ben bunları biliyorum, internetlerden hep görüyoruz bunları. Yuvarlak top oluyor ağzında. Ondan sonra bunlara vuruyorlar. Kırbaçla vuruyorlar. Biliyorum, izledim hepsini.
Tamamdır, Bakalım.
Hadi bakalım.
Bu bölümde görüşürüz.
Bu bölümde görüşürüz.
Tanıyacağım ama biri. Geleceğim, geleceğim ama. Geleceğim.
Ama tek gel ha. Bana tek diyorsun.
Tek Sen rahatta kal.
sen tek gel tek.
Sen rahat.
Sen rahat ol ya. Rahat ol amına koyayım gerekirse. Biz buradayız oğlum. Biz buradayız. Hadi lan oradan. Amına kodum karanlık orman diyor. Bir ateşe bakar bütün ormanınızı yakarım ha. Katarına benim.
Kanka daha çirkinleri yok mu ya? En çirkin bu mu amına koyayım yani? Ali biraz daha çirkin bulursun ya. Bir ton klip var. Ya kendimden soğudum amına koyayım. Bu nasıl video ya? Zor günler geçirmişiz ama yemin ediyorum çok zor günler geçirmişiz. Şunu mu içeyim, şunu bunu içeyim ya. Ananı sikeyim. Bunu içecektim.
Sigara külü attın değil mi?
Ay.
Ne yaptı?
Ay.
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 Ya bir dakika durun.
Ay.
Ay.
Ben bunu koymuştum.
Allah.
Ay.
Bu da geçen...
Külle külle.
Ay.
Ya o kadar da şey değil, uzakta geçen aydan kalma bir şey değil. Burada duruyor. Buranın dekor olarak duruyor burada.
Oo, bir haftadır içine küller atılmış.
Ay, küflenmiştir o.
Ne kadar?
Yeşil yeşil.
Bir canlandırdı ama haberin olsun.
kırk altı kırk sekiz santim.
Ama bizim durumumuz yoktu ya anne. Ben bir tık geç doğmadım mı o yüzden? Ben yaratıyordum tamam. Ben ben yaratıyordum kaosu değil mi? Ben yaratıyordum.
Oğlum bak seni şikayet ederim ha.
Bundan sonra size var ya
O ne ya?
<laughs> Batuhan Kamil'i ya. Nerede lan bu kırlı? Gelsin iki taşak geçim göndereyim.
Benim yaş yirmi üç kral.
Kral ne iş yapıyorsun?
Cam açayım mı? Cam açayım mı?
Aç lan ama pipi pipi göstermek yok abi.
Yok be yok be. Ben zaten Discord'da <laughs> Yok ufak ufak zaten.
Zaten görünmez mi?
Sakal yapmış adam.
Bu ne oğlum, enayi abi gibi amına koyayım.
Ya abi.
Bak aşağılayıcı itici gülüş. Açıklamayı da şey yazmışlar değil mi? Bize güven bir de kalacaksın.
O nasıl geçti lan öyle?
Parçaladım. Parçaladım. Parçaladım.
Senin ben Allah belanı ver. Nerede bu Ali? Nerede bu gerizekalı? Şimdi yoruma sikim belanı sikim yazacağım. Ayıp olacak anladın mı? Orada tanıyan gören olacak.